Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde emin adımlarla ilerleyen partimizin Uşak İl Kadın Kolları Teşkilatımızın kadrolarını seçtiğiniz altıncı olan kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. AK Parti Uşak altıncı olan kongresine divan kurulu için bir adet liste verilmiştir. Listeyi verenler Hilal Sabancı, Ümran Diniz, Sümeyye Eymen Adıgüzel. Adaylar Divan Başkanı Gülten Terzi, Divan Başkan Yardımcısı Münir Ertürk, Divan Katip Üyeleri Ecem Yazgülü Zeybek, Meral Keskin, Sevim Baykal. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir.
Ve kıymetli il yönetimi, onun ilçe başkanları, mahalle başkanları, Sayın Uşak İl Gençlik Kolları Başkanı Enes Kale Bey ve muhtemelen onun yönetimindeki arkadaşlar da burada. Uşak İl Başkan Yardımcılarımız ve il yönetimimiz, belediye meclis üyelerimiz ve önceki dönem il kadın kolları başkanlarımız, burada gördüm İlknur Hanım'ı, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri ve kıymetli basın mensuplarımız.
Sayın Divan, Sayın AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkan Yardımcım, e, Sayın Çanakkale Milletvekilimiz, Sayın İl Başkanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İl Genel Meclisi Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, İl Genel Meclis Üyelerimiz, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, İlçe başkanlarımız ve ilçe kadın kolları başkanlarımız, önceki dönem e, il ve ilçe kadın kolları başkanlarımız, güzide sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli delegeler, çok kıymetli dava arkadaşlarım. Uşak İl Kadın Kolları altıncı Olağan Kongremizin hayırlara vesile olması dileğiyle Hazirun'u sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünler bizim birlik beraberliğimizi cümle aleme gösterdiğimiz en güzel günümüz. Liderimiz, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın azmine, inancına güvendiği kadın kollarımızın altıncı Olağan Kongresi inşallah hayırlara vesile olacaktır. Değerli misafirlerimiz, Türkiye'de kadınların siyasi katılımına en çok önem veren, yönetim kademelerinde onlara en çok yer açan parti AK Parti'mizdir.
Faaliyet raporunu arz edeceğim.
dört Mayıs iki bin on dokuz tarihinde devraldığımız Uşak İl Kadın Kolları yönetiminde yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz böyle. sekiz yüz ihtiyaç sahibi vatandaşımızı ziyaret ettik. yüz altmış sekiz ziyareti yaptık ve hastane ziyaretlerinde bulunduk. Hasta kardeşlerimize moral deposu yaptık.
İddiasını delegelerin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiş. Fahrettin Tuğrul Bey'i kürsüye arz ediyorum. Başka gelirse bir kısa mola vermek zorunda kalabiliriz. Şimdiden söyleyeyim.
Sözü vereceğiz milletvekilimiz, Sayın Uşak milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve teşkilatımızın kıymetli mensupları, belediye meclis üyelerimiz, ilgilenen meclis üyelerimiz, hepiniz Kadın Kolları Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kongremiz hayırlara vesile olsun inşallah. Şimdi tabii e, kongrenin hem pandeminin formatı icabı e, Divan Başkanımızın da uyarısı üzerine Lütfiye Selvi Açan Başkanımızın altı ilde aynı anda e, canlı yayında kongrelerimize iştirak edecekler. Konuşmalarını dinleyeceğiz. Şu anda bizim konuşmamız devam ederken kendisi de başlarsa bize yarıda kesecekler. Bunu da bildirmiş olayım. Ben çok fazla e, sürecin hassasiyetinden dolayı da uzatmak istemiyorum. Az önce e, İstiklal Marşı ve saygı duruşu e, da bulunurken, İstiklal Marşı'nı okurken bir tane çocuğumuzun sesi vardı. Aklıma şey geldi. Yani e, kongrelerinde, toplantılarında çocuk sesi duyulan e, tek kongre Kadın Kolları Kongresi olur. Siz öncelikle annesiniz. Hepinize Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer divan, çok değerli Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımız, Çanakkale Milletvekilimiz, bizleri hiçbir zaman Uşak'ta yalnız bırakmayan Jülide Vekilimiz.
Diğer divan, değerli Kadın Kolları M K Y K üyemiz ve Genel Başkan Yardımcımız Jülide Hanım, değerli M K Y K üyemiz, değerli milletvekili arkadaşım, kıymetli il başkanımız, değerli belediye başkanımız, çok kıymetli il kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, İl Genel Meclisi Başkanımız ve kıymetli üyeleri, çok değerli belediye meclis üyelerimiz, bugüne kadar partimize hizmet etmiş olan kıymetli, daha önce emek vermiş olan Kadın Kolları Başkanımız, Ve büyük fedakarlıklarla bu davayı omuzlayan, bu kutlu davanın yükselmesine işinden, aşından, emeğinden, çocuklarından fedakarlıkla mücadele veren kıymetli kadın kollarımızın değerli delegeleri, ben de öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz altıncı olağan kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında öncelikle bu kutlu davada, bu mücadelede emek verip ahirete irtihal etmiş olan değerli kardeşlerimizi rahmetle, minnetle burada yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Bugün tabii altıncı olağan kongremizde on dokuz yıl boyunca birçok zorlu seçimi hep birlikte yaşadık. Büyük bir mücadeleyi ortaya koyduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük zorlukları siz değerli yol arkadaşlarımızla birlikte aştık. Bu mücadele sırasında kah geldi hakarete maruz kaldınız. Kah geldi bir sürü sıkıntıyla mücadele etmek zorunda kaldınız. Ama hiçbir zaman hep birlikte yılmadık ve bu mücadeleyi yükseltmek, bu onurlu mücadeleye omuz verebilmek için büyük bir çaba sarf ettik. Ve bugün elhamdülillah, çok şükür, bin şükür, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemize birçok hayırlı hizmeti hep birlikte kazandırdık.